Evet, Kavacık köyü.
Video çek.
Video çekiyorum.
Tamam çek hadi. Çek beni.
Çektim seni.
Çek.
Neresi? Çekiyorum. Videoda şu an.
Hey, video çek.
Videoda şu anda.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizler köye gittik.
Köye gittik. Ne köyü burası?
Burada biz buraya ailece geldik. Aşağı bakın, gelin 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 gelin.
Hı.
Manzarası çok da yüksek değil ya.
Çok güzel şu an. Evet.
Birazcık kameradan tek görüyorsunuz. Babam çekiyor her zaman gibi. Ve baba artık kendini göster.
Gel bakalım. Böyle devam ediyor burası.
Gelin gelin gelin. Gelin arkadaşlar gelin. Arka balkonu böyle. Buradan içeriye arkadaşlar. Buradan içeriye. Gel baba içeriye gösterelim.
Dışarıya çekelim bence dışarıyı.
Gel içeriye bir çıkalım baba. Gel. Böyle çok güzel bir manzara var arkadaşlar. Babam kendini göster ya. Kendini göster.
Gösteriyorum kendimi de.
Bak. Babam gördüğünüz gibi bu. Babam da video çıkıyor da. Böyle manzaranın tadı muhteşem. Hadi girelim gelin gelin gelin. Burası içerisi. İçerisi çok güzel.
Yeşim. Al yürü hadi. Dışarıda galiba anne. Gel bakayım.
İçeriye göstereyim.
Yeşim.
Gelin gelin gelin.
Bekle burada.
Böyle içerisi.
Neden gelmedik o zaman ya? Neden? Neden diyorum?